Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her şey evet challenge çekeceğiz. Ben niye üzgünüm derseniz, çünkü Sefa bana çok kötü şeyler yaptırabilir. O da amcamın oğlu sayılır. Şöyle kendiniz amcamın oğlu diyelim direkt.
Amcanın oğlu sayılır.
<laughs> İşte ona beraber her şeye evet challenge oynayacağız. Her şey yaptırabiliyoruz ama böyle kötü şeyler yapmak yok. Ona göre böyle kendimize vereceğiz. Çok kötü şeyler olmasın. Bir tane video çekmiştim diğer kuzenimle. Onun belini yanlışlıkla kırmıştık. Atmadık videoyu. Attığımı bilmiyorum onu işte. Bu videoyu atacağım. Atarsam kaçta atarım bilmiyorum. Bence 2-3 gün bekler bu video. Ondan sonra atarım Bingöl'e gidince. Şu anda bir kuzenimin köyündeyim. Bunun köyü, annesinin köyü tabii. Kendisi köy. Babasının köyü değil. Babasının köyü bizim köy. İşte bunların köyünde her şeye evet challenge oynayacağız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Balkonda bence yapalım.
İlk önce tamam. Bir balkona gidelim. Yılan malan yok değil mi? Tamam, o zaman direkt şurada bir koltuğumuz var. Ona bir oturuş yapalım. İlk kim başlasın?
Ha? Taş kağıt makas.
Tamam.
Hadi.
Ama dur.
Öbür elini al. Şöyle.
Dur, sen ikisi de gözüksün. Çok havaya kaldım ha böyle.